Bu dersimizde SkyDrive nedir ve özellikleri nelerdir, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle SkyDrive'ı daha önceki derslerimizden de az çok değindik. SkyDrive'ın Microsoft'un bütün e-mail kullanıcılarına ve Windows 8 kullanıcılarına sunduğu bulut depolama sistemi diyebiliriz ki zaten aynı amaçta kullanılır. Fakat SkyDrive'ın bütünleşik olarak Windows 8'de çalışması ve birçok cihazda da uygulamasının bulunması size dosyalarınızı, bulut sistemini istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde kullanma olanağı sağlıyor. Örneğin mobil cihazlarınızda da SkyDrive'ın uygulamasını indirerek, ki Android cihazlarda da bu dahil olmak üzere, indirerek rahatlıkla dosyalarınızı birçok yerden ulaşabilirsiniz. Öncelikle SkyDrive'ın özellikleri olarak bahsettiğimiz, SkyDrive ciddi anlamda Windows 8 ile bütünleşik çalışan bir bulut sistemi. Gördüğünüz gibi SkyDrive uygulamasını sık kullanılan listeleri içerisinde, yani sanki lokal klasörmüş gibi rahatlıkla kullanabiliriz. Bunun dışında SkyDrive içerisinde Office uygulamaları vesaire birçok dosyanızı da kullanmanız mümkün olacaktır. SkyDrive ücretsiz olarak size 7 GB'lık alan sunar. Yani e-mail adresi aldığınız andan itibaren otomatik olarak SkyDrive'da da hesabınız oluşur ve size 7 GB'lık bir alan sunulur ve bu 7 GB'lık alanı ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Diğer taraftan bu alan size yetmiyor ise 25 GB, 50 GB ve 100 GB olmak üzere 3 adet ücretli paketini almanız mümkün. Bu paketler çok yüksek rakamlarla verilen paketler değil ve yıllık olarak veya yıllık olarak bu paketleri satın alıp kullanmanız mümkün olacaktır. İsteğinize göre alanınızı daha sonradan genişletebilirsiniz. SkyDrive'ı Microsoft'un Windows 8 uygulaması üzerindeki programdan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Onun dışında mobil cihazlarınızda SkyDrive uygulamasını indirip kullanmanız mümkün. Aynı zamanda browser içerisinden de SkyDrive'ı aktif bir şekilde rahatlıkla kullanabilir, dosyalarınıza istediğiniz yerden ulaşabilirsiniz.